Hepinize merhaba waffle'larım. Bugün sizlerle birlikte ev turu videomda söylemiştim. Bu sizlerden gelen şeyleri okuyacağım. Çok heyecanlıyım. Sizlerden gelen şeyleri ben okumayı çok seviyorum. Max de yanımda şimdi. Tabii Max daha çok buna bakıyor ama o da seçecek. Neler okuyacağım. Ha ha ha. Yani o seçecek, ben okuyacağım. Yani. Aynen diyor. Şimdi hadi bakalım. Burada ad yazmıyorsa buradan telefonumdan bakacağım. O yüzden telefonumu da getirdim. Bir dakika. What? Ciddi olamazsın. Max, sen mi baktın benim telefonuma? Ha ha ha. Uf, Max ya. Neyse, o zaman laptop'tan bakacağız. Burada gördüğünüz gibi daha akşam, tam akşam olmadı yani. Akşama geliyor. Aynen geliyor ama hava karanlık. Şimdi hadi Max, ilk birisini seç. Ha ha ha. Tamam. Zaten ondan başlayacakmışız. Şimdi okuyorum. Bu kimden gelmiş? Bu bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu Toca Life Love'dan gelmiş. Hemen okuyorum. Ama yani benim evimle alakalı şu an bu herhalde. Çünkü sevgili Toca Life Waffel abla. Bir dakika. Yazamamış herhalde. O yüzden silmiş orayı, tekrar şey yapmış. Onun izi çıkmış da. Sevgili Toca Life Waffel abla. Yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Bir hediye göndermeyi istiyordum ama gönderemedim. Bir posta gönderdim. Seni çok seviyorum. Seviyorum. Lütfen kanalıma abone ol. Saygılarımla Toca Life Waffel. Ay, Toca Life Waffel diyorum ya. İyice adıma alışmışım. Toca Life Love. Bu çok tatlı bir mektup. Ben bunların hepsini tabii saklayacağım. Bu çok güzel ya. Ya bayılıyorum size. Ya çok mutlu oluyorum sizin böyle gönderdiğiniz şeyleri okumak. Max, al bunu. Bu sende kalıyor. Neyse, diğerini ben bunu okuyacağım. Ben istiyorum bunu okumak. Bu kimden gelmiş bakıyorum. Ya Toca Life Güneşim'den gelmiş. Güneşim, seni çok seviyorum. Waffle'cım, yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Seni çok seviyorum. İnşallah bir gün seninle de yeni evinde güzel vakitler geçiririz. Saygılarımla Toca Life Güneş. Ya bebişim ya kıyamam. Şimdi ben bunu tabii ki de sandığıma koyacağım. Odamda bir sandık var. O gelecek yani. Şimdi bunu okuyalım. Bu daha çok mail gibi bir şey. Ama hadi bakalım. Yo, bu mail değil. Bu yine bir mektup. Şimdi bunu ad yazmıyor burada. O zaman laptopa bakacağız.
Şu internete girin. Allah, fotoğraf çektik. Tamam, girdim, bakıyorum. Bunu Toca Boca ailesi yollamış. Seni de çok seviyorum. Bakayım. Burada bir şey yazmıyor. Burada resim var. Yok, resim yok. Ha pardon, o baskıymış şeyin. Okuyorum. Kısa yazmış, o yüzden görmemişim. Toca Life Waffel abla, yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Saygılarımla Toca Life. Ay Toca Boca ailesi. Ben iyice Toca Life'a alışmışım çünkü hep Toca Life, Toca Life, Toca Life diye başlıyorum. Neyse. Seni de çok seviyorum. Kıyamam sana ya. Neyse, koyalım. Ben şimdi Allah. Oy. Oy. Mili Hanım. Efendim Waffle Hanım. İçeride ne oluyor? Şey ben bardakları yerleştirirken bardak düştü de kırılmadı, merak etmeyin. Tamam. Ne oluyor? İçeriden bir ses geliyor ama. Neyse, geçelim biz. Ay bu çok güzel yazılar, kalpler falan var burada. Neyse hadi okuyayım. Burada ad yazmış aynen. Bügem. Ay Bügem. Bügem yazıyor. Neyse, Bügem diye birisi. İnşallah düzgün okuyorum çünkü Bügem yazmış. Herhalde yanlış yazmış ama böyle bir isim de olabilir. Uzun yazmış biraz. Şimdi ben okuyorum. Ama bu şeyde gelmiş mutlarım. Ya bu 29 Aralık'ta gelmiş. 29 Aralık 2021. Ya kıyamam. Bana zor ulaşmış herhalde başka bir şehirden. Şimdi. Sevgili Waffle, umarım yılbaşın sağlıklı ve mutlu geçirirsin. Seni çok seviyorum. İnşallah seninle bir gün tanışırız. Bügem'den, Bügem çünkü yine Bügem yazmış. Bügem'den Waffle'lar Güneş ablayla da lütfen beni tanıştır. Onun da büyük bir hayranıyım. Ya kıyamam. Tabii ki de seni Güneş ablanla tanıştıracağım. Ya tamam, ben buna buradan çok teşekkür ediyorum. Yılbaşım teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu geçti. Seni çok seviyorum. İnşallah senin de öyle geçmiştir. Al. <laughs> Tamam Max, gel o zaman. Şimdi son iki tane var ama ben şunu okuyacağım. Bu biraz kısa yazılmış ama ben kısa da olsa sizi çok seviyorum. Şimdi okuyorum. Sevgili Waffle abla. Biraz üzgün bir şey yazmış. Sevgili Waffle abla, seninle gerçekten tanışmak istiyorum ama annem izin vermiyor. Seni hep görmek istemişimdir ama göremiyorum. Çünkü yüzünü göstermiyorsun. İnşallah hemen milyonlara ya da binlere gelip aileni büyütürsün. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ya böyle şey konuşulmuş gibi yazmış. Ya kıyamam sana.
Kartı öpmem peki. Neyse. Şimdi ben bunu son okumak istiyorum. Çünkü bunun üzerinde bir emoji var ama kıyamıyorum ona. Neyse şunu koyalım. Ay pardon, açtım. Şöyle koyayım kamerayı. Dur alıyorum, tamam. Ay. Ay bunu alamadım bir tek, neyse. Şimdi okuyorum, çok heyecanlıyım size. Şeylerinizi okurken bana heyecanlanıyorum. Waffle abla çok bir şey yazamadım çünkü bulacak yazacak. Ay oku pek ben niye konuşamıyorum? Sevgili Waffle abla çok yazamadım çünkü yazacak bir şey bulmadım. Annemin tavsiyeleriyle senin için güzel bir mektup hazırladım. Hadi okuyalım. Hadi okuyalım yazmış. Bir web site var. Ha. Web siteden göndermiş. Dur bakalım, hemen açıyorum web siteyi. Burası. Okuyorum. Sevgili Waffle abla, ben seni hep görmek istemişimdir. Kameralardan gördüğüm kadar kesinlikle bence daha güzelsin. Senin büyük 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 bir hayranım. Seni çok çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Ya kıyamam. Bu arada ben isimleri okumadım. Hep sonda okuyacağım bu arada. Sonda hatta ekrana verebilirim isimleri. Allah. Şimdi bu kimden gelmiş? Hemen okuyacağım bunu. Okumak için çok heyecanlıyım. Şimdi okuyorum, okuyorum, okuyorum. Kimden? Bir dakika, what? İsim? What? Ha, <laughs> tamam. Pardon, pardon, ismini bulamadım. Küçük yazmış da. Always Toca Life Waffel yazmış. İsmini söylememiş. Ay, emojiler falan koymuş. Kıyamam sana. Sevgili Waffle abla, benim bir kanalım var. Adı da Always Toca Life Waffel. Onun için seninle alakalı güzel yorumlar ya da videolar atıyorum. Seni kötüleyen kişileri asla kafana takma. Seni çok seviyoruz. Büyük bir aile olmanı merakla bekliyorum. İnşallah büyük bir aile olursun. Uzun sürmez. Seni çok seviyorum. İnşallah Güneş abla da büyük bir aile olur. Güneş ablaya da buradan mesajımı yolluyorum. Lütfen Güneş ablaya ilet. Seni çok seviyorum Güneş abla. İnşallah sen de Toca Life Waffle'a söylediğim gibi büyük büyük bir aile kurarsın. Kısa sürer ve güneşlerine gerçek hayatta ya da Toca Life World'da buluşursun. Amin. Ya kıyamam sana. Of. Ya Always Toca Life Waffel göndermiş. Adını yazmamış ama söylemek istemiyor belki. Ya kıyamam sana. Seni çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi iletiyorum sana da. Bu videoyu eğer izler Always Toca Life şeyse o zaman haydi yapalım. Şimdi waffle'larım, sizlere buradan öpücüklerimi iletiyorum. Bu arada bana hala mektup göndermek istiyorsanız, eğer video çekemiyorsam da okuyorum ben onları, merak etmeyin. Adresimi Snapchat hesabımdan yollayacağım. Snapchat hesabıma da eklemeyi unutmayın beni. Size çok seviyorum. Oradan adresime bakabilirsiniz ve buraya gönderebilirsiniz. Size çok seviyorum. Görüşürüz.